Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videolarımı beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kadir Doğulu ile mutlu bir evlilik yaşayan Neslihan Atagül'den yeni paylaşımlar geldi. Güzel oyuncu doğada çekildiği fotoğraflarını 11 milyon takipçisi olan Instagram hesabında paylaştı. Oyuncu fotoğraflarını paylaşarak doğada olmak doğamda var notunu düştü. Bu muhteşem görüntüleri bir araya getirerek sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Videomu beğendiyseniz kanalıma